Ki kaç kişi anlaşabilirsin yani.
Sen orada ne saklıyorsun?
Senin suyunu.
Hayır başka bir şey daha saklıyorsun.
Aa, şimdi o saklanmış gizli bir cennet sarma.
Yüzlü bir cennet.
Ne kadar sevildiğini görmesi lazım. Çünkü başımızın etini yedi biliyorsunuz bir kere biz yemek yedik diye onsuz.
Bir kere yemek yemediniz.
Onsuz.
Bir kere yedik.
Birisini davet et. Size yemek sofrası açmışlar. Çilingir sofrası açmışlar bildiğin. Beni de son dakika arıyorlar. Selçuk gelmek istemezsin diye düşündük.
Çilingir sofrası.
Ya öyle bir şey demedik. Hala Berna öyle diyor ya. Evet o normal bir sofra değildi gerçekten.
Ama gerçekten Neslihan'cığım çok güzel bir sofra hazırlamıştı bize. Yani e, biz orada ayıp ettik.
Ve
Ettik yani.
Ayıp ettiniz.
ayıp ayıp et yani düş yani düşünemedik
Kabullen lan. Hatun
Ya
ya.
kabul ediyor işte şey yaptığını.
ben ne diyorum?
Sen ne
Ama ben
Özür diliyorum Selçuk.
etmiyorsun yani ya. Deniz bazen
Sana sana bir çilingir sofra sözümüz var.
ama ben çok düşündüğüm için seni bunu kabul etmek istemiyorum.
beni çok düşündüğün için Allah razı olsun. O yüzden sen beni düşünme bir daha o zaman. Sen beni bir daha düşünme bir daha.
Yaprak sarmanı sana ben getirdim. Sinir etme beni. Bak bu sıcaklarda taşıdım.
Eee,
Buzlukta tuttum. Düşünüyorum seni tabii ki. Ama hani o gün hayır ya çok arkadaşlar bir saat bir saat uzaklıkta yerde ç- yaşıyoruz ve öyle her zaman bir şey event yaptığımızda kolaylıkla buluşabildiğimiz bir şey değil.
Seni düşünüyorum o yüzden çağırdım. Çünkü kilo alırsın. Kilo alırsın ondan dolayı.
Fakat Selçuk'un direkt yorumu bize şu oldu. Siz yeter ki yemek olsun bana söyleyin ben bir şekilde gelirim.
Ama ben de onu çok iyi anlıyorum.
Ama o yemeğe gelinirdi
Ama o yemek
Ben de gelirim.
gerçekten.
dediğiniz yani söyle neler vardı? Neler yediniz o gün?
Ben de o kadar olacağını bilememiştim ama ben de öyle bir şey düşünmedim.
Kısır yediniz, börek yediniz, poğaça yediniz, dolma yediniz.
Evet evet birazcık biz hayır neydi biliyor musun aslında tamam doğrusu şuydu biz Neslihan'ın bize ne hazırladığını ve nasıl organize ettiğini hiçbir şeyini bilmiyorduk.
Evet, nasıl olacağını hiçbir şey bilmiyorduk yani bu detayı.
Ee, biz sadece o bizden rica etti YouTube kanalımız için ona reklam yapmamızı.
Ne yapacağını da bizi öyle bırakıp gideceğini de bilmiyorduk.
Siz para da almışsınızdır yemin
Aldık para vermedik sana.
Lan var ya biliyordum ben bunu.
Yok be saçmalama para falan almadık deli
Aldık aldık
Duyun duyun.
Aldık diyor bak.
aldık.
Berna var ya çok fenasın. Biz de hayatta öyle şey.
Ya yemin ederim var ya arkamdan neler neler çeviriyor.
Aldık çok beraber kırıştırdık Deniz'le.
Hatta tatile gittik şeye. Ho- Hollywood'a gittik.
Parası Miami ne bu ya burada bir şey daha yapıyor.
Ya Selçuk şey çok enteresandı. Gerçekten hani bizimle oturup onlar da yiyecek, muhabbet edecek zannediyorduk. Böyle az bir şey zannediyorduk.
Ve o kadar çok getirmiş ki.
Ve süslediler, süslediler, süslediler. Hadi biz gidiyoruz. Biz böyle şey gibi kaldık.
Biz Deniz'le ikimiz kaldık. Nasıl yani siz oturmayacak mısınız?
İki kişi bunları hepsi de geri kalan da size kalsın falan. Biz nasıl ya falan oldu.
Ha bir de öyle bir şey oldu yani.
Evet bırakıp gittiler.
Aa,
O yüzden
Bir de öyle bir şey. Biz gerçekten bilmiyorduk başımıza ne geleceğini.
<laughs> yani senin olmanı çok isterdim gerçekten.
o yüzden seni düşündük sen gelme.
Neyse işte sarmayı verdik işte bir şekilde. Bak böyle getiriyoruz, düşünüyoruz.
Parça parça diyoruz. İyi tamam böyle
Hayır
Çünkü bunu ömür boyu
olur.
ya. Selçuk gerçekten.
konuşacak ya.